Yaptığınız bir şeye bak ya.
Ben hayatımda ilk bir, de, bir defa bile bir şey gördüm. Hakkımızı savunmak için gittim. Gittim bir şey yaptım. Dedi ki bir ekmek parası için. Gittim bir ekmek zaten olmuş dört lira.
Hı hı.
Yani bir ekmeği bize çok gördüler. Gittim normalde işte hakkımızı savunduk. Biz gittik karşımıza bir iki yüz iki yüz elli kişi gitti. Oraya gittik Beykoz'a. Tuncay Özilhan'ın villasının önüne. Yani orada vardı belki binlerce polis. Basın toplantımızı yaptık. Ondan sonra bizi bastı polisine. Şimdi bunu hepsi beraber bizi e, şey yaptılar. Araca bindirdiler, elimizi kelepçe yaptırdılar. Bizi direkt karakola götürdüler.
Ne yapacaksın bundan sonra?
Valla biz şu anda mücadelemize vazgeçmeyeceğiz. Yani sona kadar bu mücadeleyi devam edeceğim. Yani bunun e, arkası, bunun şeyini bırakmayacağım. Yani bu sona kadar mücadelenin ne olursa olsa çoluk çocuğumuzu ekmektir. Onlar için çalışıyoruz. Çoluk çocuğumuz da rızkıdır. Onun için de mücadelemizi yapacağım.
Hı hı.
Bırakmayacağım bunu peşine.
Özilhan'a bir lafın var mı?
Ya Özilhan'a diyorum ki bir gelsin, bir kendi evine baksın, bir de o yattığı saraylarda, o yattığı villalarda bir de oraya baksın. Benim bir çocuğum şu anda bir döş, bir yatağı yoksa yatağın üstüne yatarken bir yerde döşeğinin üstüne yatıyor ki Tuncay Özilhan bizim sırtımıza kazandığı o kadar sermaye, o kadar paraya, o kadar lüks yerlere gidiyor. Lüks yerlerde, lüks villalarda, Beykoz'da her yerde rahat rahat yatıyor. Acaba onun vicdanı rahat mı?